Beşiktaş'ın olağanüstü seçimli genel kurulunda Hasan Arat kulübün otuz beşinci başkanı oldu. Sandıktan çıkan sonuçlara göre altı bin dokuz yüz yetmiş yedi oy Hasan Arat, dört bin üç yüz kırk altı oy ise Serdal Adalı aldı. Peki Hasan Arat kimdir? Hasan Arat bin dokuz yüz elli dokuz yılında Adana'da dünyaya gelmiş, Haydarpaşa Lisesi ve İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun olmuştur. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Adana Demirspor ve Beşiktaş'ta profesyonel olarak basket oynamıştır. bin dokuz yüz doksan altı yılında Ekonomist Dergisi, Türkiye Milli Produktivite Merkezi ve Dünya Gazetesi tarafından yılın iş adamı ödülünü almıştır. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin yılları arasında Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nde Süleyman Seba Başkanlığındaki yönetim kurulunda ikinci başkanlık yapmıştır. Aynı zamanda pek çok olimpiyat komitesinde yöneticilik yaptı. iki bin on dokuz yılının Kasım ayında Dünya Atletizm Konseyi İcra Kurulu'na kabul aldı. İcra Kurulu Risk Komitesi Başkanı olarak görev almaya devam etmekte. Gayrimenkul Yatırım ve Geliştirme Şirketi Nova Invest'in ortağı ve yönetim kurulu başkanıdır. Aynı zamanda Dom Group'un kurucusu ve Beymen Group'un yönetim kurulu başkan yardımcısıdır.
Sağlasın Kartal aşkıyla. Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş.